Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Nevşehir gezimiz devam ediyor. Şimdi Avanos'tayız. Ee, Taşköprü'nün oradayız. Gezimize Taşköprü'nün buradan başlayacağız. Hemen e, Taşköprü'nün orada arabamızı park ettiğimiz yerde hamam ve e, tarihi bir cami var. Onları göstereceğim. Ondan sonra da çarşımızın içine doğru gidip gezintimize devam edeceğiz. Arkadaşlar Kızılırmak'ın oradayız. E, merkez bu tarafta. Avanos merkez. Arabamızı otoparka bıraktık. Şurada hamam ve spa var. E, tarihi bir yapı. Hemen karşısında tarihi çok eski bir yapı bulunmakta. Şurada bir hayrat çeşme var. bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılmış. Hamdiye Uzgören çeşmesiymiş. Yapım tarihi bir sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan beş. Orta Mahalle diye geçiyormuş arkadaşlar burası. Şöyle çok eski bir cami var. Az önce otoparka gelirken dikkatimi çekti. Orta Mahalle Camii bin iki yüz otuz yılında yapılmış. Çok eski. Şöyle burada da ağaçlar gidiyor. Şurada minaresi. Daha önceden kilise olabilir burası arkadaşlar. Bence daha önceden kilise olarak kullanılıyormuş olabilir. Çünkü burası bana bir kiliseyi andırdı. Şöyle şuradan çıkmak istiyorum bir. Buradan manzarayı görmek istiyorum. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Merkeze gidelim. Evet arkadaşlar. Ee, Avanos Özkonak yeraltı şehrine geldik. Şimdi sizle beraber gezmeye başlayacağız.
Bir de şey, iki zaten hani orada öğrendiğimiz için anlamları.
Böyle. Burası mutfakmış burası. Böyle küçük tünel gibi yerlerden geçeceğiz. Şaraphaneymiş burası. Burası erzak depolarıymış. Bu şekilde bir oyuk var.
Do you know it's so cold this? Yes, that's another That's another reason you see.
Can't believe that.
Burası
If you come here in the winter, uh, it's always like this.
yine şaraphaneymiş.
Even in the summer, it's like this. So cool in the summer, cold, uh, warm in the winter. Uh, that's why maybe, maybe we think that
Şey varmış. O şeyi gösterdim ya size. Dün göremedi. Taşla kapı yapıyorlardı, kapatıyorlardı. O şekilde kapı aynı Bayburt'ta var ya. Bayburt'taki bunlar nasıl büyük ya? Burası çok küçük.
Şey demişti ya. Bazılarının iniş girişle çıkışı aynı.
Aşağıdaki arkadaşlar sizleri bekliyoruz. How they used to climb up like that? They have ladder to climb up?
Ha.
What did they have?
Because
No, from the tunnels they climbed up, in, up and out, in and out. The tunnels, tunnels like this.
oh,
Connected every story.
Evet, buradan alt kata doğru iniş yapacağız.
watch out this shop on the corner.
Dik bir inişi var. Alt kata doğru ve küçük dar tünelden geçiyoruz. Çok basık. Gerçekten böyle insan daralıyor, bunalıyor. Zaten kapı girişinde kalp rahatsızlığı olan, tansiyon rahatsızlığı olan ve astım hastası olan kişilerin için riskli olabileceği söylenmişti.
So some people are not coming down.
Çok gürültü yapmayın, bekleyin.
Geleceğim. Burada havalandırma bacası var. Şu şekilde.
Okay, I think our, we are all done here now. So that's the ventilation.
Pardon.
You are able to see the ventilation over there. And this is the stone gate. If you get close to the gate, uh, from the other side or this side, you will realize that in the, uh, there is a vent going in, okay?
Burada bir sürgü kapı var.
If you go this way and look at it, you are going to see a little bed for the round gate.
Şurası için sürgüyü itip o geldiğimiz kapıyı kapatabiliyorsunuz. Buradan devam ediyoruz. Aynı şekilde şurada da sürgü kapı var. Bu kapıyı bu şekilde itip burayı kapatıyorsunuz. Şuraya da bir geçiş var. Bu şekilde oyuklar var. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi her yerde sürgü kapılar var. Oradan geçtikten sonra bakın buraları geçtikten sonra o sürgü kapı kapanıyor. Evet, geçişler artık gitgide daralıyor arkadaşlar. Şöyle çok dar. Yani cüce diye hitap ettiğimiz şekilde ve e, küçük ve gerçekten çok dar. Bu şekilde gidiliyor ama gerçekten çok zor arkadaşlar. Buradan geçmek. Evet arkadaşlar, e, müze gezimizi erken bitirdik. Çünkü içerisi çok havasızdı ve uzun uzun tüneller vardı. E, artık Avanos şehir merkezine geçelim. Evet arkadaşlar, Taş Köprü'nün oraya tekrardan geldik. Taş Köprü tarihi bir köprü. E, çift yönlü, gidişli gelişli. Şehir merkezinin girişinde bulunuyor.
Şöyle bir tepe var arkadaşlar. Hemen altında bir Evranos diye bir restoran var. Tabi yeraltı restorantı. Şimdi köprünün bu tarafına geçtiğimiz zaman arkadaşlar ee, taş evler değil günümüzdeki yapılar bulunmakta. Hemen köprünün ayağında şurada gördüğünüz gibi Starbucks ve Köfteci Yusuf var bize ee, tanıdık gelen. Geri kalan kısımda gördüğünüz gibi yeni yapılar. O tarafa geçmeyeceğiz arkadaşlar. Çarşı çünkü bu tarafta. Buraya doğru yürüyeceğiz. Hemen Kızılırmak'ın iki tarafında da bu şekilde yürüyüş yolları var arkadaşlar. İnsanlar burada günlük yürüyüşlerini yapıyor. Şöyle Kızılırmak'ın ortasında bir adacık var. Kuşlar, ördekler kendilerine yuva yapmışlar. Şehir merkezi buradan başlıyor. Çok fazla dondurmacı var arkadaşlar. Hediyelik eşya dükkanları var. Ve kafe, restoranlar çok fazla var. Ürgüp e, eski doğasını kaybettiğini söylüyorlar. Eski Ürgüp olmadığını söylüyorlar. Gerçekten ben de daha önce Ürgüp'e gitmemiştim ama e, gittiğim zaman epey bir şaşırdım. Çünkü gerçekten bir şey yok diyebiliriz. Şu şekilde köprünün altından yürüyüş yolu buraya bağlanıyor. Kızılırmak temizlenebilir. Epey bir pislenmiş durumda. Şöyle gördüğünüz gibi kafeler, taş evler, taş restoranlar, ta-, taş oteller epey bir fazla mevcut. Şurada Avanos'u temsilen sürahi ve bardak var. Su akıyor. Avanos yazısı var. Seyit Onbaşı var. Şurada minaresi küçük gözüken bir tarihi cami var.
Burada doksan üç Harbi'nde Kıbrıs Harekatı'na kadar Avanoslu şehitler bulunuyormuş. Yemen cephesinden başlıyor. Cephesi olmayanlar kısmına kadar devam ediyor. Burada NEVŞEHİR Avanos Aydınoğlu Ekrem, doğum bin dokuz yüz on, on iki yaşında cepheye giden bir NEVŞEHİR Avanoslu yiğit asker. Burada da Seyit Onbaşı'yı koymuşlar arkadaşlar. Kör de bilir Avanos'un yolunu, testi bardak kırığından bellidir diye bir Aşık Seyrani sözü eklenmiş. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada Avanos kordonu bulunmakta arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Avanos kordonunda taş sergisi var. Açık taş sergisi. Şöyle amcamız ördeklere dondurma ısmarlamaya çalışıyor.
Gel gel, aferin aferin aferin. Gel gel oğlum, aslan oğlum benim. Bak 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 bak. Al aslan oğlum, diyecek o. Bak şimdi. Gel. Hadi. Oo. Oho. Bu kadar uçmayan. Bak don, dondurmayı yiyemedi bak. Bak uçmanın sonucunu aldı, görüyor musun? Bak.
Tabii yine de dondurmayı atmayıp Kızılırmak'ı kirletmeseydik iyi olurdu ama işte insanlarımız
on saniye mesela nefesini çekebiliyor ya şurada.
böyle koridor devam etmekte. Şurada bir aşığımız varmış. Kim olduğuna bakalım arkadaşlar. Avanoslu Selahattin bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz yetmiş üç.
Arkadaşlar burada taş e, binalar çoğunlukta olduğu için tabii e, bazı restoranlar insanın dikkatini çekiyor. Ama benim en çok dikkatimi çeken <laughs> McDonald's'ın binası oldu. O da taş binadan. Şöyle etrafını dolanacak olursak McDonald's çok güzel bir bina yapmış buraya. Evet. McDonald's'ın girişi bu şekilde. Akşam görüntüsü daha güzel. Burada böyle kuşlar, deri, McDonald's'ın bahçesi. Evet, McDonald's'ın alanından çıktık arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Kızılırmak. Şurada sallanan köprü var. Şöyle insanlar yürüdüğü zaman sallanıyor Kızılırmak'ın içinde. Kızılırmak'ta e, sandal gezintisi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ortalama bir on beş dakikası doksan T L. Çok fazla sayıda ördek var. Bu şekilde sanat sokağı devam ediyor. Şurada bir çıkıntı var balkon şeklinde. İnsanlar orada Kızılırmak'ı seyredip ördeklere yiyecek atabiliyorlar. Karşı tarafta da yürüyüş alanları var. Yeşil alanlar var. Şu şekilde. Biz de şimdi sallanan köprüde yürüyeceğiz arkadaşlar.
Evet, şimdi sallanan ahşap köprüye geldik. Köprü yürüdükçe sallanıyor ve kuşların dansı, muhteşem bir görüntü. Gün doğumu daha olmadı. O yüzden o kızıllığı tam net gösteremiyorum ama şöyle ufak da olsa bir kızıllık görebiliyorsunuz. Şurada sandallar var. Az önce bahsettiğim on beş dakikalık doksan T L olan sandallar bunlar. Saat dörtten sonra kapalılar. Yürüme yolu. İki tarafta da yürüme yolu var. Işıklandırmaları. Ee, bu köprünün hemen sonrası meydana, merkeze geliniyor. Bu arada, e, Avanos'a geldiğiniz zaman kesinlikle testi kebabını denemeniz lazım. Ve testi kebabını burada birkaç yerde denedim. En güzel yapan, lezzetli sunumu sunan, e, URFASOFRASI. Merkezli URFASOFRASI kesinlikle tavsiye ederim.
Ay bir gün gerçekten.
Zelze Restorantı kesinlikle tavsiye etmem. Orada da, e, yanık testi kebabını verip işte bu testi kebabının tadı dediler. Böyle bir şaka gibi olay yaşadık. Ama Urfa sofrasını kesinlikle tavsiye ederim. Evet. Sallanıyor şu an köprü. Evet arkadaşlar, burada yine Avanos Müftülüğü'ne ait Şehit Şevket Tekin Merkez Camii bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapılmış. Akşam ezanına da denk geldik.
Evet arkadaşlar, meydana doğru geldik. Burada A T M'ler sırasıyla var. Hemen A T M'lerin arka tarafı Hükümet Konağı. Evet, burası Hükümet Konağı. Avanos Hükümet Konağı burası. Dün burada konser vardı. yirmi dokuz Ekim kutlaması vardı. Kuşlar. Avanos Hükümet Konağı. Arkadaşlar gitmemeniz gereken güzel bir restoran burası. Gitmeniz gereken Urfa Restoran sofrası şurası. Evet. Küçük, şirin, hoş bir merkezi var. Arkadaşlar hemen şurada bir çarşı var. O çarşıya doğru ilerleyelim. Avanos Eski Evleri diye bir yer var. Orada da hediyelik eşyalar, şarap evi ve eski tarihi evler var. Oranın da ufak bir gezintisini yapacağız şimdi sizlerle.
Şimdi eve gidiyorum.
Evet. Buradan giriyoruz. Burası Avanos eski evleri. Bu şekilde sağlı sollu hediyelik eşya dükkanları var. Şurada fırın var. Şurada kafe var.
Hoş geldiniz.
Hediyelik eşya dükkanları. Burada da halılar var. Burada insanlar kuşların figürlerini izliyor. Kuşların danslarını izliyorlar. Evet. Kuşlar dans gösterisi yapıyor. Burada iki tane yan yana halıcı var. Şurada şarap evi var. Aynı şekilde burada da şarap evi var. Kuşların dansları, görkemli dansları. Evet, böyle renkli, güzel, hoş bir şehir arkadaşlar. Şurada eski evler bulunuyor. Restore edilenler var. Şurada bir tarihi geçit var. bin dokuz yüz üç yılında yapılmış bir geçit. Oradan geçerek gidelim.
Malzemesi
Şöyle.
on liraya
Sarılmaz o tek tek diyor.
O öyle tek tek sarma olmaz zaten. Kutusuyla veririz biz. Başka bir yerdeydi demek.
Şurada
Başka bir yerden almıştı.
Burasıymış. Yeni geldiler.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Tamamen tarihi evler, tarih kokan yerler. Çok güzel bir atmosferi var. Bu şekilde gelip buraları görmenizi tavsiye ederim. Şurada tekrardan yine bir tarihi eser. Cami var. Hemen abdest alma yeri burada meydanda. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler için elimden geldikçe Nevşehir'de e, gördüğüm, gezdiğim yerleri çekmeye çalıştım. Evet arkadaşlar, Nevşehir gezimizi Avanos videomuzda sonlandırmış oluyoruz. E, son olarak Avanos ilçemizi gezdik. Elimden geldikçe kendimle beraber sizleri gezdirmeye çalıştım. E, videolarımı severek, e, hoşnut kalarak izleyip yorum yapacağınıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.